Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Skywars oynuyoruz. Yakamoz Network oynuyoruz yine arkadaşlar. Yine ben Extreme Skills şeyimle oynuyorum. Bir de hesabımla oynuyorum. Hemen aşağı atladığımızda burada kasıyor biliyorsunuz ki ama oyuna girdim. Oo. Oyuna girdiğimizde geçiyor. Evet. Skywars neden sürekli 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 geliyor derseniz, Skywars çok seviyorum arkadaşlar ve sürekli oynamak istiyorum ve ben oynarken de siz eğlenin istiyorum. O yüzden videoyu gerçekleştiriyorum arkadaşlar. YouTube kanalı aslında benim yaşadıklarımı, benim yaşadığım o sevinci sizin de yaşamanızı sağlamaktır arkadaşlar. Ekipmanlarım şu an kötü olsa da ben video çekmeye devam edeceğim ve sizlerle beraber o heyecanı yaşamak istiyorum. Mikrofonda bir oynaklık oldu ama yani bozukluk olduğunu bilemiyorum, sonradan bakarım ona. Evet, 5, 3, 2, 1 ve başla. Evet arkadaşlar, çok severek oynadığım Yakamoz Network serverindeyiz yine. Şöyle abi süper. Abi süper. Hop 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 hop. Abi süper. Başka bir şey var mı? Yok. Yok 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 yok. Devam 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 devam. Orada ne var? Orada ama ocağı ana bize de varmış. Aa, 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 aa. The person the the the. Şu an ne yapmak istediğimi hiç anlayamadım arkadaşlar. Hepinizden bu durum için özür diliyorum arkadaşlar. Abi benim odunum var. Ben ne yapayım? Ama orman ağacı odunuyla. Ben bunu neden yaptım? Boşuna. Burada hemen şeyimiz de var. Ben neden böyle bir şey yaptım? Abi notluğum tuttu. Abi, abi yapma abi. Abi yapma abi. Ben yaptım sen yapma abi. Abi ben yapıyorsam sen nasıl yapacaksın abi? Bunların şey değildir abi. Oh yes. Yes, süper. Oh yes. Demir mi? Kaçmaz. Benden demir kaçmaz. Demir benden kaçmak. Of. Ay ay. Ne yapacaktım? So. Fatiha. El Fatiha. Abi ben onu buradan vururum.
Hadi be, kaçtı. Geliyorum ulan. Geldim anam. Anam. Anam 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 anam. Hızlı abi, yine düşmek istemiyorum burada ya. O süper süper süper. O altın elma altın elma altın elma. Oh yes. Hayır. Oğlum ya. Uf. Arkadaşlar taklaya geldi. Evet, hemen çıkıp bir daha oynayacağız. Bunu şanssızlığıma vermiyorum bu sefer. Kendi dikkatsizliğim adamın geldiğini görmem lazım da. Evet. Mikrofonum kötü olduğu için seslendirmeler kötü gelebilir arkadaşlar. Ben bu mikrofonu kulaklıkla beraber ücretsiz bir şekilde aldım. Ancak kulaklığı bozuk çıktı. Ve aldığım yerde seyyar bir yer olduğu için geri iade almadılar. Ben de sadece mikrofonu kullanaraktan video çekmeye çalışan bir YouTuber'ım arkadaşlar. Ender Taş L. Bire benziyor adam. <laughs> Ya. Sah sah sah. Evet, 3, 2, 1, hadi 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 hadi. Hızlı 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 hızlı. Abi ne oluyor? Hemen şöyle in. Abi ne biçim şey? Çat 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 çat. Çat çat çat. Çat çat. Çat. Abi şurada bir şey var mı? Abi ha. Hop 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 hop. Hop. Hadi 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 hadi. Bu sefer dikkatsizliğime vermek istemiyorum ya. Abi. Oo, diamond. Oh yes. Oh yes. Bir her şeyi ben alayım ya. Kartopu var, kartopu. Bir önceki bölümü unutmadıysanız hatırlarsınız kartopu. Abi. Yumurtayı boşa harcadık. Ben oraya geleceğim.
Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Oo, ra ra ray ray. Ra ra ray ray. Ra ra ray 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 ray. Ra ra ray ray ray. Ra ray ray ray. Aynalı kazan iki kişi. Ben ve kim o? O kim? Kim geliyor? Ki aha. Sen geleceksin buraya, geleceksin. Sen buraya geleceksin oğlum. Gel hele gel gel. Emiş var oğlum bizde, emiş emiş. Gel lan gel. Gel la, korkma la, korkma. La korkma la. Oğlum korkma la. Oo, yendim yendim. Abi tek bir yumurta attım ve kazandım. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Galibiyet. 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 Nay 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 nay. Nay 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 nay. Abi süper ya. O TT'den yumruğu var adamda. Abi süper ya. Kazandım. Mikrofon çıldırdı. Evet. Yok. Çılgın Ömer yakamozu coşturuyor. Boşverin. Evet arkadaşlar, müthiş bir videoyu arkamızı bıraktık. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Vesselamünaleyküm.